Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bu şekilde bunu aldık.
Evet. Mega çubuklar oyunu aldık biz. Elif buradaki şekli yapmak istiyor. İşte burada. Ve mega çubuklar oyunu. Ve şimdi içindeki çubukları çıkartacağız.
Şimdi şunu yapacağız.
Bakalım o şekli yapabilecek miyiz? Elif'le beraber deneyeceğiz.
Dük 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 dük.
Sen ne yaptın da böyle güçlendin?
Hayır, sütümü içtim, güçlendim anne, bunun gibi oldu.
Bu tarafa da.
Bak. Bak. Şu hakikati yapabilecek miyiz acaba?
Evet, en alttaki halkamız hazır. Gördün mü? Şimdi üstüne çubuklarımızı dikmeye başlayalım.
Bak ben de yapamıyorum. Ben üçgen yaptım. Anne sen benim şey... Ben şuraya geçeyim, sonra sen benim oraya.
Senin şeklini mi çıkartayım? İki tane halkamızı yaptık. Bunları da takalım. Artık roketimiz bayağı büyüdü.
Çok zormuş bunu yapmak ya.
Çok mu zormuş?
Hı.
Elif yoruldu.
Ne yaptım anne?
Ne yaptın Elif?
Roketimizi bozdu.
Evet, şimdi roketimiz bitmek üzere. En son kanatlarını yapıyoruz.
Evet.
Elif'i şimdi roketin içine sokacağız. Uzaya göndereceğiz. İndir kollarını. İşte roketimiz hazır. Roketi uçur bakalım. Oo, roket uçtu. Elif uzaya gidiyor. Elif gidiyor. Uçtun mu? Nereye gittin Elif?
Uzaya.
Uzaya gittin, evet. Çok yükseklere gittin. Şimdi tekrar dünyaya geldin. Şimdi biz Eskimo'ların evinden yapacağız.
Bunu yaptık. Evet. Girişini yap önce. Ben de giriş yapacağım.
Tamam, önce evimizin girişini yapıyoruz.
Önce evin girişini yapıyoruz.
Evet, önce evimizin girişini yapalım.
Anne sen bana yardım et.
Tamam.
Ben de burada evin girişinde bekleyeceğim.
Giriş kapımız hazır. Ondan sonra arkasını yapacağız. Evimizin odalarını. Elif içine girecek, bebekleriyle oynayacak. Bebeklerine ev yapacak burayı. Hadi gel sen de takmama yardım et.
Bekle, burayı toplayayım öyle. Başla. Şimdi bu. Evet. Nasıl alacağım ben?
Çıkar.
Çıkaracağım. Nasıl? Bak.
Tünelden bir gir bakayım kapının girişinden.
Çok güzel. Evimiz bitmek üzere.
Evet, bitmek üzere. Hadi gir bakalım içine. Evimiz bitti artık.
Bitmedi.
Nasıl bitmedi?
Daha kenarları kalıyor.
Hadi son parçalarını tak. Ondan sonra evimizi bitirelim artık. Biz çok güzel bir ev yaptık şimdi Elif'le. Burası evimizin kapısı. Arka tarafta da büyük odası var.
Görüşürüz.
Şimdi biz gemi yapacağız. Hangi gemiyi? Göster bakalım.
Bu gemiyi.
İşte buradaki gemiyi yapacağız. Bakalım.
Şimdi bunlar benim. Şimdi anneme yardım edeceğim.
Evet, gemimizi bu şekilde alt tarafını yapmaya başladık.
Şimdi bir tane daha.
Gemimizin alt tarafı bitmek üzere. Bu kadar uzunluk yeter mi acaba?
Sen yeter değil.
Yeter değil mi?
Ben bir tane daha çabuk.
Tamam. Evet, sen oraya boncuğunu tak bakalım.
Boncuk.
Gemimizin ön tarafı hazır. İşte böyle. Şimdi arka tarafını yapacağız.
Bir tane daha kısmını yapıyoruz.
İşte bu direksiyon.
Ben
Direksiyonumuzu buraya takalım.
de bayrakları takıyorum.
Bayraklarımızı gösterelim bir. İşte burada. Burada bayrak.
Şimdi direksiyonu böyle çevireceğiz. Daha çıkacak.
İşte şimdi oldu. Ne kadar güzel bir gemi yaptık biz ya. Gemimiz gidiyor. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.